Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sıradaki falımız Oğlak Burçları için. Bakalım sevgili Oğlak Burçlarının iki bin yirmi bir yılı falında neler çıkacak? Ee, iki bin yirmi bir yılında sizleri neler bekliyor? Oğlak Burçları, e, en güvenilir burçlar arasında gelir. En dayanıklı, en sabırlı, disiplinli, planlı ve bir o kadar da işkoliktirler. E, yorumlarınızı alırım. Gerçekten öyle misiniz Oğlak Burcu olarak? Ama haritada önemlidir. Yükselen burcu, İnsanın ay burcu da çok etkili olur ama Oğlak Burcu'nun en temel özelliği bunlardır. Çok romantik olduğu söylenmez. Ee, daha böyle mantıksal hareket eden, e, kafasına mantığına uyan şeyleri yapan kişidir O-, e, Oğlak Burcu ve, e, gerçekten iş hayatında en başarılı olabilecek kapasiteye sahip olan burçtur Oğlak Burcu. Bakalım iki bin yirmi bir yılında sizleri neler bekliyor? Bir sıkıntınız varsa bakın onu geride bırakarak başlayacaksınız. Çünkü bir, bir sıkıntınız dışarıya taştı. E, iki bin yirmi bire taşımayacaksınız. O sıkıntınızı içiniz böyle bakın ferahlamış, e, olacak ve bir insan yüzü gibi, şu alnı, burnu gibi bir insan hayatınıza, e, girecek diyebilirim. Şimdi yalnız bir Oğlak burcuysanız, e, bu yıla damga vuran yeni biri hayatınıza girecek. Bir bebek ya da bir eş şeklinde bu. Bence bir cenin şeklinde bir pozisyon da aldı şu anda. Bir bebek haberiyle ya da işte y-, y-, yalnızsanız böyle hayatınıza, e, bomba gibi bir anda girecek biriyle başlayabilirsiniz. Böyle bir, bir insanın varlığıyla başladı hane kısmında. Şimdi şöyle bir bakıyorum neler çıkmış, sizler de bir görün istiyorum. Şöyle bir bakıyorum, hareketli bir fal. Ama, e, genellikle açık bir fal, böyle bir sıkıcı bir fal değil. Temiz bir fal. Şurada ayakta duran bir insan gibi çıktı değil mi? Bu böyle hani ayakta durmuş, böyle kollarını açmış, e, güç gösterisi yapan, güçlü de ayakta dimdik duran bir Oğlak Burcu bence bu. Hani bu yılın, e, herhalde ana teması sizin için güç, yükseliş, kendinizi iyi hissetmek olabilir. Sanki bakın böyle insta-, insanlar var etrafınızda. Onlar da böyle hani tabiri caizse hani size, e, minnet ediyorlar, size itaat ediyorlar gibi. Hani yani bu tabiri caizse tabii. E, insanları hani dize getirmek gibi mi diyeyim? İlişkilerde şöyle, e, kötü bir cümle, yanlış bir cümle kurmak istemiyorum. İlişkilerde güçlü bir pozisyona geçeceksiniz. Mesela çalışan bir, e, Oğlak burcuysanız iş hayatınızda yükseleceksiniz ve size bağlı olan çalışan insanlar ve severek, e, hani böyle burada tabiri caizse itaat ederek diyorum ama hani böyle gerçekten sizin sözünüzü dinleyerek böyle, e, çalışacaklar yanınızda ya da aile ortamında bir güç, bir otorite kuracaksınız. E, etrafınızdaki aile bireyleri böyle sizin sözünüzü dinleyecek sanki. İkili ilişkilerinizde eşiniz, çocuklarınız varsa ya da arkadaş ortamında böyle bir güçlenme var. E, ama güçlendiğiniz kadar da böyle bir melake kanatları gibi açmışsınız kollarınızı. Aslında Bazı insanlar gücü kötüye kullanır. Bazı insanlar gücü başkalarını ezmek, mutsuz etmek ya da gücü onların üzerine kullanmak gibi şeylere kalkışabilir ama burada şey var, böyle bir melake kanatları gibi açılmış. Var olan gücünüzle hani sizin etrafınızda size yardımcı olan, sizin hani böyle boynunu büküp gerçekten itaat eder gibi. Yani itaat etmek nasıl? Ya doğru kelimeyi kullanamadım. Siz yorumlarda yazın. Hani sizin görüşlerinize size saygı duyacak ve kabullenecek insanlar gibi diyeyim. Onları koruyacaksınız. Yani böyle kanatlarınızı açıp bir o kadarca siz de onları koruyacaksınız. Dimdik ayakta durduğunuz bir yıl. Hani böyle bir yükseliş yılı. E zaten iş hayatı e, biliyorsunuz burçlar içerisinde iş hayatında en başarılı olabilecek burç Oğlak Burcu'dur. Çünkü hani sizin gezegeniniz de e, Satürn'dür. Ve hani e, siz bayağı böyle bir e, şeysiniz. Hani E, iş hayatında işkoliksiniz, e, çok başarıya odaklanırsınız ve isterseniz çok başarılı olabilirsiniz. Siz kendi kapasitenizin yeter ki farkına varın. Hani her işi yapabilirsiniz neredeyse. Yeter ki odaklanın, isteyin. O yüzden yapmak istediğiniz bir iş varsa bu yılda yapmaya başlayın. Çok ciddi manada böyle büyük bir güç kazanabilirsiniz. Kendi hayatınızda bir ivme kazanabilirsiniz ama bir o kadar da karamsarlık vardır e, Oğlak Burcu'nda. Bir yine böyle zaten şurada bir karamsarlık şekline dönüştü. Şu e, bir düşünceniz var. Yani hayatınıza birini almak konusunda, bir arkadaş, dost edinmek konusunda ya da bir bebek konusunda bir karamsarlığınız var bence ama o karamsarlık tamamen Oğlak Burcu'nun o hani e, genel özelliğiyle ilgili. Her şeye bir karamsar bakarsınız, kuşkucu bakarsınız, vesveseyle, vesveseyle yaklaşırsınız ama sonradan bulutlar dağılır hayatınızda. Öyle bir gelişme olacak. E, güzel bir gelişme olacak. Etrafınızdaki insanların sizi daha çok sevip saydığı bir yıl diyebilirim. Bakın şurada böyle e, şurada bir insan var. Bakın sanki böyle sırt üstü yatmış, lakayt bir şekilde yüzüyormuş gibi. Hani böyle e, yüzü koyun e, yüzeriz, böyle boğuşuruz suda, böyle hani gerçekten ilerlemek için yol alırız. Bir de böyle sırt üstü keyif yaptığımız anlar vardır ya. Hani böyle suyun akışına kendimize bırakırız. Siz bir konuda böyle e, bir ilişki olabilir, bir iş hayatı olabilir, sağlıkla ilgili bir durumda suyun akışına bırakacaksınız kendinizi. Bir şey için çok çabalıyorsanız bu yıl içerisinde o çok çabaladığınız şey konusunda tam tersi bir tepki gösterebilirsiniz. E, artık suyun akışına bırakabilirsiniz, e, relax davranabilirsiniz. Olduğu kadar hani o, hani olmadı kader der gibi ya da şöyle belki de artık sizin için daha bir kolaylık olacak. Çok mücadele ettiğiniz bir konu varsa eğitim hayatıyla ilgili, iş hayatıyla ilgili ya da bir ilişkiyle ilgili çok mücadele ediyorsanız suya karşı böyle boğuşursunuz ya normalde. Artık böyle sırt üstü yatıp biraz keyfinize bakacaksınız. Demek ki yoluna girecek bir şeyler. Artık böyle çok da mücadele etmeniz gerekmeyecek. Tersi bir etkiyle karşılaşacaksınız. Ee, sizin için böyle bir e, suların daha böyle akışta olduğu güzel bir e, yıl olacak bence. Şurada böyle bir e, Şurada bir at kafası gibi bu ama bir böyle e, kartal gibi de aslında bu. Bir haberle birlikte gelecek bir muradınız var sanki. Büyük bir haber gelecek. Bu haber size büyük bir kısmet getirecek. Yani e, birinden bir haber alıp böyle iş hayatınızda bir ani bir değişim olabilir. E, iş hayatınızda hiç beklemezsiniz. Bir anda böyle hani iş hayatında tanıştığınız biri sizi sever, iş, hani bu işkolik olmanız sizin disiplinli çalışmanızdan etkilenebilir. Size bir iş teklifiyle gelebilir. Biri hiç düşünmediğiniz bir yatırım konusunda ortaklık teklif edebilir gibi. Ama sanki böyle bir e, oğlak burçlarında böyle bir şans, kısmet, böyle bir teklif gelecek, bir haber gelecek. Haberin arkası size büyük bir kısmet e, açacak. Böyle çok çok güzel bir e, kısmetiniz varmış gibi. Bakın bir insanın böyle üzerinde bu at, yani bu size aslında bir iş yükü de getirecek. Belki de şöyle e, birinden böyle bir e, arkadaşlık, bir birliktelik teklifi gelecek, haber gelecek. İşte hiç ummadığınız, hiç düşünmediğiniz biri belki. Bu sizin muradınız olacak ama tabii bu size sorumluluklar da getirecek. Bakın bu bir kişinin omuzuna yaslanmış bir murat. Yani e, bu, bu şeyden sonra sorumluluklarınız artabilir. İşte bir ilişkiye girerseniz o ilişkinin sorumluluklarını alacaksınız illaki. Ya da bir iş sizin için çok güzel bir iş olacak ama sorumluluklarınız artacak gibi. Ama güzel bir gelişme olacak. Şimdi şöyle ikili ilişkilerde bakın şöyle sarmaş dolaş iki kişi gizli e, böyle kaçamak görüşüyor, mutluluk çıkmış. E, ikili ilişkilerinizde bir e, güzel bir durum yaşanabilir. E, bazı oğlak burçları için ilk başta birlikteliği olduğu birini herkese söylemek istemeyebilir, gizli bir ilişki gibi. Hani böyle çok böyle e, biraz gözler önünde değil de daha böyle ya da aile hayatındaki mutluluğunuzu bir süre hiç kimseye söylemeyebilirsiniz. Hani böyle nazara değmesin, e, olumsuz etkilenmesin kötü gözlerden falan gibi. Böyle hani bir mutluluğunuzu içinizde saklayıp çok böyle kendi içinizde bir mutluluk yaşayacaksınız. Bir birliktelik e, biraz gizli saklı gibi olmuş. Belki de hani yeni birlikteliğe başlayacak oğlak burçları da bunu hemen söylemek istemeyebilir. E, belki de şöyle bir bakalım başka neler çıkmış. Şimdi şurada böyle bir malla ilgili bir açık, böyle çok ferah etrafı bir mal söz konusu. Bir para, çok büyük bir para ya da işte bir ev gibi bir şey olabilir bu. Hani ev değişikliği, ev almak gibi böyle bir yatırımla ilgili bir şey olacak. Hareket etti bu. Yani hani böyle ya ev değişikliği yapacaksınız ya evinizi satıp başka bir ev alacaksınız ya arabanızı satıp hani böyle bir hareket edecek mallar arasında parasal bir hareketlenme söz konusu çıkmış ama hayır çıkmış. Böyle bir temiz, ferah, hani aldığınız ev daha iyi olabilir, daha mutlu edebilir sizi oraya taşınmak. İşte böyle e, araba aynı şekilde bir mutluluk söz konusu. Şimdi bakalım başka neler çıkmış. Ee, şurada bir köpek çıkmış sanki oturuyor ve e, Şöyle köpeğin kafası, ağzı. Köpek dost denir. Yani ben dost diyorum en azından fallarda. Bir yakın çevrenizde bir köp- köpek çıkmış. Yani dostunuz çıkmış. Bu yıl içerisinde o dostunuzla böyle e, ilişkileriniz artacak. Sanki bir konuda ona çok büyük yardımda bulunacaksınız ya da o da size. Yani böyle hani e, hiç olmayacak bir şey çıkar böyle aniden ama en yakın dostunuz, yani dostum diyeceğiniz insan yanınızda biter. E, ya böyle psikolojik olarak ya da işte gerçekten o olayı çözmek konusunda size çok büyük desteği olacak bir insan çıkmış. Ya da bu olaydan sonra dostluğunuz, arkadaşlığınız pekişecek, büyüyecek. E, Kendinizi daha yakın hissedeceksiniz. Böyle bir e, sanki böyle ikinizden birinin hani böyle bir ani bir, bir şey olacak. Küçük bir sorun, bir şey ama çok büyük değil ama öbürü çok dostane yaklaştığı için böyle arkadaşlık, bir dostluk bağı e, büyüyecek gibi çıkmış. Bir de burada çok bariz bir insan var. Bakın uzun ince bir insan. Bayağı böyle upuzun ince bir insan çıkmış. Bu insan çocuklu biri de olabilir. Sanki elinde de bir çocuk tutuyor gibi. Çocuklu bir kadın, çocuklu bir erkek olabilir. Ee, ama zarif bir insan. Hani ya ruhen zarif ya gerçekten yapısal olarak çok zarif bir insan çıkmış. Bu kişi böyle biraz e, uzaklaşma ihtiyacı duyuyor. Siz ya da e, yakın çevrenizde biri e, arkada bakın böyle biraz boynu bükmüş, e, arkada birini bırakıp biraz uzaklaşacak. Yani çocuğunu alıp, yani aileden birinin olabilir belki. Ailenizde birileri varsa böyle küçük mutsuzluklar yaşayan, bir süre böyle çocuğunu alıp kadın uzaklaşabilir. Uzaklaşmak isteyebilir. Ee, ona da iyi gelecek sanki. Arka tarafta yalnız bıraktığı eşi pişman olacak yaptıklarına. Böyle bir boynunu bükmüş, bir mutsuzluk çıkmış, ee, bir pişmanlık çıkmış. Arkalarında bir e, bayrak çıkmış. Bayraklı yerde hani böyle mahkemeye kadar, bir boşanmaya kadar gidebilir bu ama e, erkek olan taraf o kadar pişman olacak, o kadar yaptığı hatalardan e, üzüntü duyacak ki tekrar bir barışma söz konusu olabilir ama böyle bir kırılan kadın çıkmış. E, belki de işte dediğim gibi yakın çevrenizde bunu kardeşleriniz, e, işte çocuklarınız ya da en yakın arkadaşlarınızdan birinden duyabilirsiniz. Küçük böyle bir pürüz, hani böyle bir sorun ama sonrasında bir barış var onlar için. Çünkü kadının önü ferah, ayrılık gözükmüyor aslında. Kadın sadece düşüncesinde gitmeyi düşünüyor. Belki boşanmayı düşünüyor o derece. Ama sonrasında belki de bu dostane şey işte onunla alakalı. Bir arkadaşınız yardımcı olacak, sizinle alakalıysa, aileden biriyle alakalıysa ya da arkadaşınızın bu sorunu varsa siz ona destek olacaksınız. Belki de bu dostane şey onunla alakalı. Bu yıl genel anlamıyla güçlülenme yılı gibi çıkmış Oğlak Burcu'na. Ee, bir de en çok bu en başta gördüğüm bir hayatınıza girebilecek bir insan, ya bu dost ya bir sevgili ama böyle ya da bir bebek ama böyle hani yıla damgasını vuracak. E, iki bin yirmi birin e, sizin için en çok getiri sağladığı, en çok böyle hani unutmadığınız iki bin yirmi birde onu kazandım dediğiniz bir yıl olacakmış gibi. İnşallah hani sizin için en hayırlısı olsun ve böyle gerçekten çok güçlü olun ve o gücünüzü de sevdiklerinizi de korumak için, onlara destek olmak için harcayın. Çünkü Yani şey çok önemlidir. Ee, insanların parası olur, sevdikleriyle paylaşmazlar. İnsanların e, gücü olur, ruhani olarak bir şeyler öğrenir, kimseyle paylaşmazlar bazıları. Yani sahiplenmezler sevdiklerini bazıları ama e, Oğlak burçları tam tersi. Böyle çok sahiplenicidir. Sevdiklerini maddi manevi her türlü sahiplenir. O yüzden Oğlak burçlarıyla olmak bir gerçekten şeydir, şanstır. Hmm, bakalım başka neler çıkmış. Şimdi şurada e, oturmuş birini gözlemliyorsunuz. Şimdi biri var sanki sizden uzaklaşmış ama bu kalben kırıldığı için mi yoksa bedenen uzaklaşmış? Yani belki bir askerlik var, bir eğitim var, bir şey için uzaklaşmış gitmiş. Birinin arkasından bak bakıyorsunuz ve o kişiden haber bekliyorsunuz sanki. O kişiden o haber alacaksınız. Ee, arkasından e, böyle özlediğiniz biri diyeyim daha doğrusu ama neden ayrıldığınızın bir önemi yok. Hani bu sizden uzaklaşmış, uzakta biri bu çıkmış. O kişiden bir haber alacaksınız. Ee, o insanın e, yalnız böyle hayatında başka bir insan daha var. Yani ya gittiği yerde başka biriyle tanışmış ve birlikte olmuş olabilir. Onunla ilgili bir haber de alabilirsiniz. Yani bu çocuğunuzdur, gider bir okula, orada biriyle tanışır, gelir gibi gibi. Hani böyle e, ama sanki böyle her ne olacaksa sizin hayrınıza olacak. Eğer ki çok sevdiğiniz bir arkadaşınızsa onun mutluluğu sizi mutlu edecek. Belki eskiden ayrıldığınız biriydi, başka biriyle birlikte olduğunu duyabilirsiniz belki ama e, bunu kabullenmek ve belki de sizin için en hayırlı olacak. Belki o yüzden hayatınıza başka biri girecek. İşte o geçmişte kalıp özlediğiniz birinin hayatına yeni birinin girdiğinin haberini alabilirsiniz. Ama dediğim gibi çok hayır var bu işte. Şurada bir balık gibiydi, kısmet gibiydi. Bu sizin için kısmet. Hani her şer bir hayırdır. Eğer ki eski sevgili, eski e, istediğiniz, özlediğiniz biriyle alakalıysa ama ya da çok yakınlarınızda birinin e, haberlerini alacaksınız. Güzel bir haber olacak. E, şurada şöyle e, bir hayal gibi canlanmış, oturmuş bir şey düşünüyorsunuz. Aslında bir hayaliniz var gibi yapmayı planladınız. O, o konuda da biraz karamsar ve şeyci düşünebilirsiniz. Hani yapmakla yapmamak konusunda. E, yaparsanız önünüz çok açık olacak. Hani dediğim gibi Oğlak burçları biraz karamsar yaklaşabilir ama sonrasında zaten o kadar disiplinlisiniz, o kadar planlı, o kadar e, böyle başarı odaklısınız ki istediğiniz zaman ama yani şu evhamları, o kuşkuyu, o karamsarlığı attığınızda yapamayacağınız bir şey yok. E, ulaşamayacağınız hayaliniz yok neredeyse. Önemli olan kendinizi keşfetmemiz, keşfe, keşfetmeniz. Bunları yapabilirsiniz. Çok temiz bir yolunuz var. Eğer hayaliniz için adım atarsanız e, iki bin yirmi birde çok güzel istediğiniz bir hayaliniz gerçek olacak bence. İnşallah öyle olsun. Diğer videolarımda anlattım. Bunda da anlatayım. Yani bence herkesin bir hedefi olması gerekir. E, hedefiniz olmazsa elinizdeki ok, yani diplomanız, yani meziyetleriniz, yapabileceğiniz iş her neyse. Hedefiniz olmadığı için Sizin okunuz üçe de beşe de yüze de vurabilir ama sizin gerçekten bir hedefiniz varsa, hedefiniz yüz ise ya yüze vurursunuz ya da doksan dokuza, doksan sekize, doksan beşe çok yakın bir yere vurursunuz ama hedefinize yöneldiğiniz sürece hedefe yakın bir yerlere vurabilirsiniz. Bence herkesin hayatta bir hedefi olmalı. iki bin yirmi bir yılı için, e, hedefine, e, ulaşabilecek en, e, doğru kişilerden biri Oğlak Burcu'dur. E, dediğim gibi çok disiplinlisiniz aslında. Siz yönetmek için, e, ve iş yönetmek için özellikle bir, bir başarıya ulaşmak için yaratılmışsınız. Sadece bunu farkına varmanız ve bunu kullanmanız gerekiyor. Hani paranız var, kullanmıyorsunuz, hiçbir anlamı yok. Çok akıllı, zekisiniz ama mantığınızı kullanmıyorsunuz, bir anlamı yok. Çok sağlıklısınız, yapabileceğiniz bir sürü iş var ama siz kendinizi kaldırıp bir iş yapmıyorsunuz, hiçbir anlamı yok. Yani var olan şeylerinizi, e, fark edip kullanmanız gereken bir yıl bence. iki bin yirmi bir yılı inşallah sizler için en, e, en güzel, en mutlu, gerçekten hayatınıza damga vuran güzel bir yıl olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.